Burak Baran Karakeçili, torun sevgisi olmayınca sayısını bilmemek doğaldır. İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar'ın YouTube programında kaç torunum olduğunu bilmiyorum sözlerine en büyük torunu Burak Baran Karakeçili'den cevap geldi. Tuğba Özay, deprem yorumu, ne zaman o gemi gelse. Tuğba Özay sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bugün başta İstanbul olmak üzere Marmara bölgesini sarsan altı nokta ikilik depremle ilgili ilginç bir detaydan bahsetti. Leyla Okay hayatını kaybetti. Çok sayıda dizide rol alan ünlü oyuncu Leyla Okay altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Ferhunde Hanımlar, Bizim Evin Halleri, Derin Sular ve Teşkilat gibi birçok dizide rol alan oyuncu Leyla Okay'ın ölüm haberi hayranlarını üzdü. Hüseyin Tatlı, şartlı serbest. İbrahim Tatlıses'in kendisi gibi şarkıcı olan kardeşi Hüseyin Tatlı serbest bırakıldı. Hüseyin Tatlı kavgaya bir taksiciyle kavgaya karışıp darp edince tutuklanmıştı. Serbest kaldı. Survivor All Star, Gönüllüler, Batuhan ve Hikmet arasında kavga, Acil Durum Konseyi toplandı. Survivor All Star, Gönüllüler iki bin yirmi beşin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Bu bölümde oyun alanında Hikmet ve Batuhan'ın sözlü başlayan kavgası, birbirlerine saldırılar sonucu Acil Durum Konseyi'ni toplayıp Hikmet ve Batuhan'la konuşan Acun Ilıcalı sert sözler söyledi. Demet Akalın, hayranlarına doğum günü sürprizi. Hakkı Yalçın şarkıları Cilt birinci albümünden Demet Akalın'ın seslendirdiği Yalan mı? Akalın'ın doğum günü olan yirmi üç Nisan'da Pol Production by Polat Yağcı etiketiyle tüm dijital platformlar ve Pol Production YouTube kanalında yayında. Raperin Kürtçe şarkıları sevdiren kadın. Son dönemin parlayan yıldızı Raperin, Beyoğlu'nda unutulmaz bir konsere imza attı. Geçtiğimiz gece Beyoğlu Pera İstanbul sahnesi unutulmaz bir konsere ev sahipliği yaptı. Sahneye çıkan isim son dönemin parlayan yıldızı Raperin'di.